Bir varmış, bir yokmuş. Masallar, hayallerin kapısını aralayan sihirli anahtarlardır. Masal İstasyonu'nda her hikaye özenle hazırlanmış büyüleyici görsellerle hayat bulur. Her masalda dostluk, cesaret ve hayal gücü var. En sevdiğiniz klasik masallardan yepyeni sürükleyici hikayelere kadar her şey burada. Uyku vakti huzurlu bir yolculuğa çıkmak, hayal dünyasında kaybolmak ya da sadece güzel bir an paylaşmak için bize katılın. Masallar sadece çocuklar için değil, hepimiz için bir yolculuktur. Masal İstasyonu, çocuklara hayal gücünün kapılarını açan, ebeveynlere ise huzurlu anlar sunan büyüleyici hikayelerle dolu. Uyumadan önce rahatlatıcı bir masal, merak uyandıran eğitici hikayeler, hayatın içinden sıcacık anlatımlar, her hikaye özel hazırlanmış görsellerle canlanıyor ve kaliteli anlatımıyla ruhunuza dokunuyor. Eğer siz de bu büyüleyici yolculuğa katılmak istiyorsanız, abone olun, destek olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşarak daha çok çocuğun bu güzel hikayelerle buluşmasına yardımcı olabilirsiniz. Masalların büyüsüne kapılın. Çünkü her hikaye bir kalbe dokunur. Sevgili ebeveynler, her masal çocuklarınızın hayal gücünü besleyen, onlara sevgi, cesaret ve iyilik aşılayan bir yolculuktur. Onlarla birlikte bu büyülü dünyaya adım atarak unutulmaz anlar yaratabilirsiniz. Sevgili çocuklar, hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Masallar, siz büyüdükçe büyüyen birer sihirli kapıdır. Yeni maceralara atılmak ve hayal dünyanızda yolculuğa çıkmak için her zaman buradayız. Masallar yaşadıkça hayaller de yaşar.